Şok yaz transfer döneminde yaklaşık yüz elli milyon euro harcayan Galatasaray yönetimi kendilerine yakın sosyal medya hesaplarına transfer kapandı haberleri yaptırıyor. Ancak sarı-kırmızılıların Yusuf Demir'in de kiralanacağı hesaplandığında en az üç transfer daha yapması bekleniyor. Bunlardan ikisi iki bin iki ve sonrası doğumlu olacak, üç M E V K I Y E takviye düşünülüyor. Alınacak oyuncuların ise sol stoper, orta sahada sekiz bölü on oynayabilecek bir orta saha oyuncusu ve kanatlara destek olabilecek bir isim olacağı üzerinde duruluyor. Sarı kırmızılı yönetimin kendilerine yakın sosyal medya hesapları üzerinden yaptırdığı transfer kapandı haberlerinin nedeni ise taraftarın beklentisini düşürmek. Artık daha az para harcanacak, çünkü bu dakikadan sonra alınacak oyuncular bu sezonun transfer kalibresinin altında kalacak. Genelde genç ve gelecek vaat eden oyuncular olacak. Ayrıca alınacak diğer oyuncu da yüksek ihtimalle kiralık ya da takımı rotasyonda destekleyecek bir futbolcu olacak. Bu yüzden yönetim hem az para harcayacak hem de kalibresi düşük oyuncu alacakları için taraftarların beklentisini düşürmek istiyor.